Selamlar arkadaşlar. Hoşçakalın. A D K'de Veigar aldım abi. A D K'de Veigar aldım. Çünkü her skill attığımızda ee, A P kasacağız. İki kişi için daha fazla A P kasacağız. Videoyu şöyle güzel yorum beğen atarsanız sevinirim. Stok videonun altıncı videosunda, hatta yedinci bir tane fazladan çektim. Yanlış olmadı video. Uf, sabah ondan beri video çekiyorum vallahi var ya, öyle yoruldum ki, ama biraz gezip hava alacağım ve bayağı bir rahatlayacağım. Geldiğimde bayağı bir enerjik olurum büyük ihtimalle. Belki şey de yapabiliriz yani, İstanbul'a taşınabilirim. Peder İstanbul'da falan da bakıyormuş. Belki bir şehre değiştiririm. Adana çünkü bana hiç yaramadı arkadaşlar. Adana'da yurtlarda büyüdüm. Anam babam Adana'da boşandı. Ben Adana'da boşandım. Bu kadar kötü anım var ki Adana'da yani. Say say bitmez acı. İnanılmaz yani. Ameliyat oldum Adana'da. İkinci derece yanık yaşadım böyle komple vücudum yandı, sırt kısmı falan Adana'da yani bütün her şey hastalıkları her boku Adana'da yaşadım ya. Şu şehirden gitmek istiyorum artık. Bana yaramadı. Bazı şeyler insanlara yaramıyor cidden yani. Biraz daha soğuk yerler, İstanbul gibi, Bursa gibi yerlere gitmek istiyorum ya. Yordu beni burası be. Seviyorum şehri ama sıcağı ve kötü anılar kötü ya. Bayağı bu da cidden kötü yani. Vallahi çok kötü ya. Ne haber lan? Şş, gel buraya gel. Ne, Zoom'da oynuyormuşum. Ben bugün bütün gün böyle Zoom'da mı oynadım lan yoksa? Yok artık, olabilir. Hiç belli olmaz biliyor musunuz? Bütün gün böyle Zoom'da oynamış olabilirim. Keresinde şöyle Zoom'da oynamıştım. Böyle oynayayım mı? Ama kör olursunuz. Gözünüz rahatsız olur yani. Böyle de oynayabiliyorum. Bizde her türlü yetenek var yani. Öyle diyeyim size. Her türlü oynayabiliyoruz. Bak parmak kaçırmıyorum. Böyle, böyle oynayabiliyorum yani oyunu. Bir de gözünüz şey olmasın. Çekti mi? Çekmiş. <laughs> Neyse dur, gözünüz bozulmasın. <laughs> Böyle bütün gün oynayabilirim yani ama gözünüz çok rahatsız olur. Arada bir aksiyonlar yapabiliyoruz yani. Kaldık ya. Şey diyeyim mi? Ignite çok fazla ya. Atayım gitsin <laughs> dedim. Her yerimiz Ignite zaten. Botum var ya hala. Güzel güzel. Sivri de güçlü şar ya. Güzel dövdüm ha çocuğu. Yoka gider ya çocuk. Büyük bir benim almam lazım ama. Yola. Zınk son anda aldım ha. Bak bir anda gerginlik oldu orada. Oy flash attı, çok güzel. Hii, tamam ben A F K. Ben A F K. Aa çok kötü attım skill'i. Kimse görmedi ha. Böyle bir şey yaşanmadı. Unutacaksın zaten bunu otuz saniye sonra filan. Hiç düşünmeyin böyle bir şey yaşandığını. Hiç flash'a da gerek yoktu. Vurarak kesebilecektin adam. Niye flash attım oğlum ya? Heyecan yaptım bir anda. Neyse sakin sakin alacağız. Biraz komik oldu ama iyi A P kastım galiba. otuz dokuz A P'm var. on beş A P kasmışım. Güzel. Biraz da düzgün oynamak lazım. W falan lazım ama Sivir bizi counterlıyor ya. E attığın zaman E atıyor çocuk. Ama Thresh'in skill'leri çok fazla. Keseriz bence. Bunun flash'ı Ignite'e, bunun da flash'ı Ignite. Her şey, herkesin her şeyini aldık bot lane'i galiba. Biraz mal gibi oynasa gidiyor ama lane itemeyeceği için yine karlıyız. Bak adam bir kill aldı, on farm, on altı farm ve lane'i freezeleyeceğim. Yani her türlü karlıyım, öldüm ben size.
Sonra canman basıyor ya. Sonra beni üzüyor. dokuz can. Hmm, hesaplayamadım. Tamam, girdim şimdi. Burada itmiyoruz abi. Burada artık freeze moddayız. Şuraları yavaş yavaş farm yapacağım. A P hasarım yok, mana aldım. Yani bayağı bir farm yapacağım. Şöyle bu maç şöyle iki bin A P falan çıkar mıyız bilmiyorum. Biraz uzarsa çıkabiliriz belki ya. Ama Sona çok üzücü bir şampiyon. Sona Sivir bayağı sıkıntı adamlar ya. Tabii Samira oynayasım vardı bot lane'de ama hesapta Samira yok ya. E şimdi bana şöyle Silver Gold Stack hesaplar verin de oynayalım be. Ha? Eğlenceli oluyor bayağı. Böyle kenardan atsam. Bu büyük milyon ölecek çünkü bizimki. Adam inanılmaz milyon kaybetti, fark ettin. Lan oğlum şu büyüyü alma lan. Şş. Büyü alma lan. Şş, büyükleri sal da Q-stack alalım. Büyükler önemli, Q-stack'te kötü oluyor. Ya Brand mı alsaydın ama ya. Dur bakalım, şunu şöyle vurayım kenardan. Şöyle vurayım kenardan. Şöyle vurayım. Şöyle yes. İnce. Hadi bakalım. Kaç oldu? yirmi üç A P oldu. Okey. Bunları ayarlamamız lazım. Ona vuruyorlar. Yetişir mi? Ah, bu ucunda kaldı ya. Oynarız ya buraya. Vura vura keseriz. Sonra çok gıcık ya. Durmadan bir şeyler yapıyor. Koşturuyor, bir şeyler yapıyor. Yes. İkisini aldım abi. Bu ne ya? İkimizin skill'e boşa gitti. Hmm, üzdü. E'si değmesi lazım benim şeye. Ay kaçtı o. Bunu Q'larla almam lazım ya. Alamadım. Bir dürtü bir şeyler yapıyor ama bence çok boşuna dürtü gibi. Q'lar falan sekiyor ya. Sonra sıkıntı. Bunun E'si yok. Yani sadece farm alsak daha iyi ya bence. Ne diyorsunuz? Güzel vurdum ha. Altta keseriz bence biz buraya. Ne diyorsunuz? Potlayalım ya. Çok hasar yedik. Ama şu milyonun can azalması lazım ki alayım. Tamam, büyü aldık ama bir stack eksik aldık ya. Canlara bak ya. Kesmek istiyorum bunu. Güzel. Manam var. Peksimetim de var. Böyle şu atarsam. Ay değmedi, ucunda kaldı ya. Neyse, stack alıyoruz ya yavaş yavaş. Neymiş ya? Neymiş bu jungle'ımız nerede bizim ya keke ha? Bu neye koşuyor lan böyle? Yardım et. Bu nasıl böyle hızlı koşuyor? Şş, alo. Yardım oğlum, öldük lan. Aa, Sylas sal. <laughs> Oğlum bu ne ya? O neye oraya hızlı koşuyor? Allah Allah. Enteresan ya.
Hmm.
Derken avlanma da.
Ayağım mı sen ne saçmalığı ya. Ultiye bas sen de. Bas ultiye, kessin onu. Bas ultiye oğlum. Bas ultiye sen de. Vallahi harbi ayaklar önüne çocuk arkadaşlar. Çok geç ulti açtın kanka. Adam bir saatte mıç attı ya. Patlat ultiyi. Patlat ultiyi. Hah tamam güzel. De yani yardım etse ölmezdik. Keserdik çocuğu da ama. Bek gelir dedim öldük ya. Adam farm itiyor. Biraz T R'de map kontrolü yok ya. Üzüyor benim bu durum ama yapacak bir şey yok. Çok milyon kaçırıyoruz ya. Bu ne? Kaç A P M oldu? yüz on. Ignite bozdu ya. Çok fazla ve gank de bozdu ya. Zac gank atsaydı flashlar yokken iyiydi.
Şimdiden yasını tutuyor.
Allah Thresh hepsini aldı. Aba farm alamıyoruz. Hepsi gitti. Stackleri alamadık. elli A P. Ama iyi bayağı A P kastık ha.
İyi deneme.
Çok can çekiyor. Değmedi Q ya. Öf cana bak. Flash'ı var ya, flash'ı var. Flash'ı var. Flash'ı var. Bel'Veth gelmez buraya. Birileri gelmezse keseriz bence burayı.
Adımı duyunca ölüm bile titrer.
Basalım. Kesmek istiyorum ya.
Geri çekil.
Ya şu Q skill nasıl değdiremiyorum? Bak alt tarafı koyacağım ha şimdi. <laughs> Ne kadar kötü skill atıyorum ya. Herif çünkü dodge'lamıyor arkadaşlar. Herif düz duruyor. Skill'leri düz insan gibi atsam değdireceğim adamlara. Ama adam dodge'layacak diye sürekli önüne sağa sola atıyorum. Direkt kafasını açacağım bundan sonra ya. Yok direkt kafasını açacağım. Adam dodge'lamıyor abi çünkü.
İşimiz uzun.
Tamam neyse sıfır üçten döndüreceğim bu oyunu. Sakin. sıfır üçten yirmi üç yapacağım. Bir kötü oynuyorum ya. Ya o skill'ler o kadar kötü ki ya. Ya ses kes ya. Attım bu tene. Vallahi var ağzımı bozdurma bir pas git ya. Hiç herif. Çocuk mudur nedir ya, muhabbetlere bak. Aptal. Evet. Kötü oynuyoruz. Bunun farkındayız. Ve iyi oynamaya başlayalım artık lütfen. altı videodan sonra benim mental, benim şey mouse kontrolü ne kadar kötü oynuyoruz ya. İki kere free kill kaçırdım biliyor musunuz? Gank lazım ya. O Bel'Veth bizi bozdu. Bel'Veth mentalimizi bozdu bizim ya. Gel kanka dive atalım. Allah için gel dive atalım buraya. Buraya dive atmamız lazım. Oyna şuna. Oy. Tamam bu kadar abi, bu kadar ya. Ha şöyle oğlum. Neymiş ya? Adam ölmüyor. Ignite'ım da yok. Bu ne şimdi? Tövbe ya. Zac bir tane skill tutursaydım be.
Tüm zamanı geliyor.
Tamam, güzel güzel, gayet güzel. Gayet güzel, çok güzel. Aldık kill'i. Shutdown da aldık, güzel. Tamam. Nice. Güzel. Sona etekleriz ya sürekli. Uzak dur sana göstereyim. Base bozma, base bozma, base bozma. Ambar kesiyor. Of. Nasıl geliyor gördünüz mü gelişi çocuğun? Altıma sıçtım. Tamam, döndük ya oyuna. Zek hiçbir şey yaramadı bu arada. <laughs> Hiçbir şey yaramadı. Bütün skill'leri kuleye şey adama Q tuttursa kule vurabilirdi ama Q'yu da ıskaladı. Evet oynayamaz ya Zek varken ben varken. İmkanı yok yani. O ne, buraya geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum. Ay kule gidecek, kule gidecek. Koşmamız lazım. Bel'Veth vuruyor abi. Koşalım direkt. Attı oğlum şuraya. Hadi oğlum bir şeyler yap. Ben alabilir miyim ki lütfen? Abi kaçtı herif ya. Güzel oynuyor çocuk. Bir de kule gidiyor. Sylas'ın koşması lazım. Oraya Sylas de koşuyor. Biz yetişebilirsek iyi olur. Bayağı plate aldı herifler bedavadan. İki plate çektiler. Ne şunu alalım gider ayağa. Özürlü ya. Vallahi özürlü. Vallahi özürlü. Mal ya. Maymun maymun. Hareketlere bak. Tam bir maymun. Gitmesi gereken yer botken gitmiyor. Şimdi gidip benden böcek çalmaya çalışıyor. Yani var. Peki ağzım bozuyor ya. Ağzım bozuyor.
Pes et artık.
Ağzım bozuyor, ağzım. Vay arkadaş o ne ya? Stun niye bir saniye sürdü? Bel'Veth geliyor çık.
Emir vermenden bıktım usandım.
Bel'Veth geliyor çıkalım. Sivir'e vurur musun kanka? Lütfen kesebilir miyiz onu? Lütfen salma onu. Lütfen salma onu. Lütfen adam ölmesin. Teleport var mı? Yok. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi oğlum, hadi ölmesin o. Oh! Helal be! Oğlum oynadık burayı. Tamam çık çık. Ghost'un gözünü seveyim ya. Bu adam araya gelecek buraya. Bu ne abi, gözünü seveyim. Farm. Çok kötü farm var burada. Lütfen şu farmı iteyim. Lütfen gelmesin adamlar. Kaçtım bilmiyorum ama yüz otuz yedi A P almışım ha. İyi A P almışım. Kanka ben yardıma gelirim. Ben senin gibi maymun değilim. Haberin olsun da.
Flash attı, flash attı. Hayır, flash attı herif.
Kendi işimi kendim.
Aha! <laughs> Kestim, kestim, kestim. Evet geliyor. Beni sal ya, beni sal ya. Beni Allah için sal beni. Yapacak hiçbir şey yok abi. Swain W'su var. Kaçamadım ya. Ah be. İyi oynadım bence buraya ama devamı kötü. Ama kötü oynadım ya. Dönmesi koysam iyiydi. Swain o canlı oynuyor. Şu Swain'i kesin ya. Neyse kaçtı herif. İyiyiz iyiyiz ya bence. Yani sıfır üçte altı dört olduk arkadaşlar. Bayağı iyi oynadık bence. Ve üstüne üstlük de yüz altmış yedi A P kastık on dört dakikada. yüz altmış yedi. Lütfen adam durdurun ya. Almasın ejderi, dönüşmesin diyeceğim. Dönüşü zaten. Sanki W basmadan Thresh E basmasaydı ya. O ne? Dönüştü. Sylas ne oldu? Dönüştü mü? Sylas dönüştü galiba. Hmm, oraya yetişmem lazım. Geliyorum ya. Bel'Veth'in ultisini sürekli kullanabiliyor mu ya? Bel'Veth'in ultisinden çalışamıyorum. Yani şeyde Sylas'ta normal çalışma şeklini biliyorum da. Vision Ward'da da var. Okey. Tamam, bottan farmlayalım. Güzel. İyiyiz iyiyiz. Bence çok iyiyiz. Biraz daha stack lazım arkadaşlar. Biraz daha stack lazım. Bol bol fight yapıp stack kasacağız.
Acı çekeceksin.
Oğlum ya. Biraz acele etmeyip kessem. Ignite bu arada çok boş spell ya. Dalmışım, Ignite almışım, hiçbir şey yaramıyor.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Evet güzel, gayet güzel. Tokatlıyoruz ya burayı. Buraya gelen yoksa güzel. Yürümedi ama olsun bence iyi. Farm alma lan. Targon bizi bozuyor. Targon bizi çok bozuyor. Stackler boşa gidiyor. iki yüz iki A P. Dakika on altı. iki yüz iki A P. Oo, bunu son hayal edin arkadaşlar ne olacağını. E şu baby'i de alırız ya. Manam canım full. Bunun sonu güzel.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Tamam, çıkabiliriz. Okey, parayı yiyelim arkadaşlar. Parayı bir harcayalım. Ezelim şu parayı. Bir nüfustan dolduralım. Hook'a gider abi. Hook'a gider. Of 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 of. Dans ettirdi. Samba yaptırdı bize çocuk. Çok güzel kitledik çocuğu var ya. Süper kitledik hacı. Stack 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 stack. İyi kötü attım abi, iyi. Mal gibi attım. Stack biraz trollüyor gibi ya. İşte kule alalım abi. Gelme istersen zevk daha iyi abi, biliyor musunuz? Neyse alalım. Biraz para bölüştük ama sorun değil. Rakip takım şat. Uuu, rakipten kule bir şey aldım, para alıyor. Giremeyi de vuralım. Tamam, gidebiliriz. iki yüz yirmi altı A P. Gidelim bence ya. Red al. Ben de goleme vurayım. Şu parayı harcayalım oğlum. Çok paramız var. Direkt bir nüfus alabiliyorum orada ama botu da alsak iyi ya bence.
Sihir beni çağırıyor.
Sivri sektire sektire şeyler. Oo çık çık çık. Oo aşiret giriyor, aşiret giriyor. Buraya aşiret giriyor abi. Aşiret giriyor. on beş kişi falan giriyor buraya. Uzun. Oy herife fış yaptım ya. Çok iyi tekledim oğlum. Bot parası çıkmıyor ki. Şuraya, şunu alalım. Şunu alalım abi. Bunu alalım. Buradan şey alacağım. Ee, botun parası çıkmıyordu. Şimdi çıktı galiba değil mi? Çıkıyorum çıkıyor ama şunu da alalım ya. O kadar gelmişiz. Şunu da alıp gidelim abi. Şöyle. Kaç vuruyor Q? dört yüz yirmi sekiz, şaka gibi az vurdu. Şöyle dönelim ya. O kadar zevk farm aldı. Biz de alalım değil mi arkadaşlar? Kanka çok kötü öldün ya. Gelemedim yardıma. Muten attım. Muten attım kanka. Sabahtan beri koruyorum. Bir kere mavi alırken üç versus bir atıp ölüp bok attığın için mutene attım maymun herif. Şey değil mi? Adamlar parçaladı. Oh! Olmadı abi. Olmadı. Flash'ı varmış adamın. Flash atlar. Ben şu parayı bir harcasam mıydım? Harcadım. Okey, güzel. Güzel. Potu satıp Vision Ward almamız lazım. Herald iki Herald mı verdi adamlar? iki Herald vermişiz ya. Abi adamların takım bayağı toplu oynuyor, fark ettiniz mi? Güzel toplu oynuyor. Oyna buraya. Oyna oğlum. Oo, oynasan oğlum. Aatrox gelmiş arkadan. Hadi.
Şuna. Şuna şuna şuna. Yapış kanka, yapış kanka. Çok Swain. Çok solid oynuyorsun be. Mükemmelsin oğlum be. Bu kadar clean ve güzel oynuyor ki çocuk. Uç zek. Zek bir hiçbir iş aramıyor oynayışı ya. Zek hiçbir iş aramıyor hacı. Yani W atıp patlatsa ultiyi kesecek de Aatrox ne yapıyor? Ne oluyor lan burada? Bir tırstım ama kestik. Ignite falan attı çocuk. Biraz tırstım ama kestik. Biraz fazla vuruyor Q S'im ya. yüz seksen A P. Ejder. Ejder'e bakmamız lazım.
Sihir beni çağırıyor.
Vallahi kesiyor herifler ya. Swain oradan çıkıp fight yapmış, bir de kesmiş adamlara. Çok iyi oynuyor Swain. Bir vursam kafana var ya, bayıltırım sonra seni.
Çekeceksin.
Botta güzel farm var. Ben şu an gezme modundayız ya. Şunu çalmak isterdim ama. Şöyle bir vision ward atalım. Şu bot kuleye gidelim. Buradaki farmı alalım. Size kardeşimiz niye sinirli? Niye titler anlamıyorum abi. Swain güçlü ama onu da keseriz bence diye düşünüyorum. Büyük bir X P'sini aldık ama şey alamadı. Sorun değil, sorun değil. Şutta kaçtı, hiç sorun değil abi. Ben Rabadon'u aldım ama maç bitiyor. Öyle diyeyim ben size. Zhonya falan almayacağım bu arada. Zhonya falan hikaye abi. Reşe Targon veremiyorum. Sıkıntı bu. Farm yaptığım için üç yüz A P. Üf, A P'ye bakar mısın? A P'ye bakar mısın ya? Dakika yirmi bir abi. Rabadon'u çektiğim an o A P'yi görün sadece. Başka bir şey demiyorum. Buradan bir flank yiyebiliriz. Thresh kardeş. Takipte kal. Çok iyi farmlıyoruz ya. Bir şey değil mi? Mükemmel farmlıyoruz. Tekler akıyor abi.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Buradan biri geliyor mu? Evet var buradan. Teklerim ki. Kaçtı herif ya. Bir tık Thresh orada bir oynadı ama hiç sorun değil ya.
Vermenden bıktım usandım.
Bunu keseriz ya. Dolayısıyla keseriz. Kule alıyorum. Yaklaşmıyor. Güzel. İmtörü de açarız. Çok güzel abi. Adamlar topla fight yapıp biz oyun bitiriyoruz. Bitirebiliriz oyunu bu arada. O da mümkün bu arada.
Yakala. Tavlanma da.
Sen niye ölmüyorsun oğlum? Niye ölmüyorsun oğlum? Çok iyi, sorun değil. Güzel. Güzel güzel. Güzel. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Ben base atayım. Niye flameliyor ki herkes? Niye aşırı toksik bir takımla oynuyorum acaba? Niye bu kadar toksiksiniz abi? iki yaşında mısınız ya? Gözünü seveyim.
Sihir beni çağırıyor.
Aa, adamda shutdown var mı? Teklerim. Takım aşırı toksik ya. Aşırı toksik abi. Her şey abi. Bir kere ölen adam direkt flameliyor. Ölmüş takım diyor. Üç kere ölmüş adam. Sanki seksen kere ölmüş gibi hemen toksikleşiyor chatte. Yapma abi.
Çekeceksin.
Teklerim onu bu arada. Dur bakalım tekleriz belki. Yaşım yok ki ya. Dur bakalım belki yakalarım.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Öf. Direkt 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 emdim abi. Rabadon parası direkt geldi. Hadi hayırlı olsun. Rabadon kardeşim hayırlı olsun. Oha. Hasar bir anda artmaya başladı arkadaşlar burada. Oha. Harbi oha yani. Tamam. Rabadon bitti. Dead cap hazır. yedi yüz yirmi beş A P. Dakika yirmi üç. üç yüz otuz yedi A P <laughs> alıyorum. Bu ne? üç tane Rabadon kadar A P alıyorum arkadaşlar. Net Zhonya ya. Ya da Zhonya'da Banshee. bin A P dakika yirmi üç. Aha. Ha, bitti oyun. Blue alırsak bayağı iyi olacak. bin A P. Ben zoom'la oynuyormuşum hala lan. Zoom out yapalım arada bir. Mouse'un zoom'da sıkıntı var ya. Güzel güzel. Bayağı iyi durumdayız. Bak dedim sıfır üç iken dedim ki bu maç dedim akacağım. Dedim size değil mi? Ya biz de böyle oğlum. Bir yerde feedleriz, bir yerde tekleriz yani. Bak benim feedlediğimiz yer. Rakip takım hep avans bunlar arkadaşlar. Hep avans hep. Yuh ne vuruyorum lan öyle. Fight istiyorlar ama şu an o fight'ı yapmak isterim ben de ya.
Ava giderken avlanma da.
Direkt tek yedi, direkt tek yedi çocuk. Hiç şans yok abi. Paramparça diyorum.
Beni gelmenden gittim bu sandım.
Peki de. Abi parçalıyoruz adamları. Katliam. Yuh ne vuruyorum lan öyle. Kuleye kaç vuracağız peki? Oyun bitti bu arada ha. Gitsek bitiririz oyunu bottan. Gitsek bitiririz oyunu bottan ama. Aynen. Doğacak. Swain'e ultim geliyor zaten. Bir tane vursun buraya yeter.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Kaçamıyorum ki heriften. Kaçamıyorum. At gibi koşuyor.
Güzel maç. Sven Rayla mı almış? Evet, kaçamadım. E ne alalım? Banshee mi alalım? Gölge alev mi alalım? Gölge alev aldım abi. bin iki yüz yirmi dört A P! Baron lazım. Baron. Pot artı baron lazım. Pot artı baronla bin beş yüz A P görürüz. iki bin A P görürsem şaşırmam. Çok iyi durumdayım lan. İnanılmaz iyi durumdayım. Müküm mük. Şu an mük durumdayım. Öyle diyeyim ben size. Sven yani bir Q R, W R tek tek çocuk zaten. Ejder aldık değil mi? Geliyor Bel'Veth. Ama aldık güzel. Buna uçmaz mıyız ya? Buna uçsaydık iyiydi. Çok belli etti yerini çocuk. Bana pot parası lazım ya. Pot parası artı baron lazım bana. Ee, bir Gromp keser. Base atarım. Barona koşarım. Direkt fight yapar bitiririm oyunu. Öyle gözüküyor şu anda. Değil mi? sıfır üç sıfırdık arkadaşlar. on yedi altıyız. Fokus olduk bir anda böyle fokus sallamasyon olduk. Böyle yata yata, anladın mı? Neyse win geliyor falan ama bir anda fokusa geçtik. Artı üç yüz doksan dokuz A P. Bu ne oğlum ya? Yani üç tane Rabadon'dan fazla A P. Rabadon da üç yüz A P veriyor abi. Çok yüksek A P'm olduğu için. Yuh, şuna atlamasına bakar mısınız? Bitti. Bu bitti. Geliyorum. Geliyorum. Oranda fight diyebiliriz ya. Tek atacağım zaten. bin iki yüz yirmi dokuz A P. bin iki yüz doksan altı. Buradan biraz stack alalım. bin üç yüz A P elimize, oyunumuza bakalım arkadaşlar. bin üç yüz A P geliyor. Bu ne? Golem keserken gördüm adam arkadaşlar. Kaçmaz benden. Oo, bu ne abi? Geliyorum. Yakalar mısın ya? Lütfen. Şu Zekin tuşlar niye hiç çarpmıyor abi? Zınk. <laughs> Ne biçim vuruyorum? A P'ye bak. Baron istiyorum. Baron, baron, baron. Baron, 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 baron. Go baron. F F verme, bin beş yüz A P yapacağım. F F veriyorlar abi ya. F F verme işte oğlum ya. Ne biçim vuruyorum var ya. Şuna bakar mısınız? Baron'u eritiyorum abi. Ah be. Veigar tek F bir K diyor. Abi üzdü ya. Vallahi üzdü. Bir şey diyeyim, hep böyle oluyor. Şu maçlarda şöyle bin beş yüz A P görseydim be. Fena vuruyordum bu arada değil mi? Baron'u alsak bin beş yüz A P oluyordu bu arada. En kötü bin dört yüz olurdu. bin dört yüz elli falan olurdu. Çok iyi ya. Bot lane'de Veigar cidden çok iyi. Veigar'ı bot lane'de oynayacaksınız arkadaşlar. elli bir K vurmuşuz. elli bir. Bakar mısınız hasara? Çok iyiydi. Yani ilk baş biraz kötü oynadım. Ondan sonra elim ısınınca pat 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 indirdik. Bak adamlar o kadar sövdü bana, hanları verdi de eşekleri. Ha, bana çok şakasınız abi. Biz çıkıyorum. Benim unutmayın. Kadar görüşürüz. Bay bay.